Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Almanya'dayız ve yanımda Şeyma <laughs> var. Şeyma artık Almanya'ya geri döndü.
Evet.
Bütün videolarda buradasın artık.
Doğru.
Artık Şeyma YouTube'a geri döndü <laughs> benimle birlikte. En son Viyana'daydık. Şimdi Almanya'ya geldik sınavlar için. Bugün de Şeyma bir süre bende kalıyor sınav süreci boyunca. Dedik ki birlikte gidip bir market alışverişi yapalım. Zaten size bir önceki videoda da söz vermiştim ama çekememiştim. Şimdi Şeyma ile birlikteyken güzel bir market alışverişi yapıp size video çekelim dedik. Bakalım market fiyatları iki bin yirmi dörde göre oynamış mı? Birlikte gidip bakalım. Evet, Almanya'da hava nasıl diyenler için. Öf.
Soğuk.
Nasıl?
Çok soğuk.
Bayağı soğuk.
Evet.
Atkısız falan çıktığımıza bakmayın. Atkı takmamışız veya şapka. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum ama en son eksi on gösteriyordu geçen sabah. Ama şu an buz gibi. Neyse ki market evime yakın, o yüzden hemen yürüyoruz. Geçen videolarda da söylediğim gibi bu videonun başında da söyleyeyim. Biz öğrenci alışverişi <laughs> yapıyoruz. Yani videonun altında neden soğan almadın, neden sarımsak <laughs> almadın, neden işte bakliyat almadın, pirinç almadın olmasın. Çünkü öğrenci ne yiyorsa akşamları <laughs> onu yiyoruz. Yine de balık falan almaya çalışacağız tabii ki ama bir ailenin yaptığı alışverişle şu an bizim yapacağımız alışveriş kesinlikle kıyaslanmamalı. Çünkü öğrencinin yediği şeyler belli. O yüzden bakalım şimdi bir, bir haftalık bir şey alırız. Bayağı tuvalet kağıdı, kağıt havlu, kaşar, çoğu eksik, diş macunu bile eksik. O yüzden güzel bir alışveriş yapacağız şimdi. Ve bugün alışverişimizin bir kısmını pet şişelerle yapacağız. Bir tane videom vardı sıfır euro ile market alışverişi diye. Onda da fantları yani pet şişeleri geri verip ücret almıştım. Öyle alışveriş yapmıştım. Onu da şuraya ekleyeyim. Bugün de yine bu şişeleri vereceğiz ve onunla ödemeye çalışacağız ama yeteceğini zannetmiyorum. Çok fazla bir şişe yok. Bir de balık falan alacağız. Çok alışveriş yapacağız. Ama yine de bakalım pantları verelim. Ne kadar tutacak? Bir süredir biriktiriyorum. Bayağı oldu diye düşünüyorum. Şimdi bunları böyle buraya veriyoruz. Bakalım kaç euro tutacak. Sence tahmin?
Beş.
beş mi?
Evet.
Evet, son şişemizi de verdik ve dört elli sekiz buraya basıyoruz.
Şu güzel gibi duruyor. Aldım. Fiyatı bir otuz dokuz. <laughs> Şimdi patates alacağız. Somonun yanına patates yaparız diye ama bunlar biraz büyük mü? Yer miyiz bunu?
Daha küçüğü yok ki.
Şunlar mı daha küçük?
Hayır bence.
Değil mi? Bence bu okey ya. İlla yeriz.
Evet, ikisi de iki kilo diyor.
Evet, bunu alalım. Bunun fiyatı ne kadarmış? Doğrusu çoğu hepsi iki yirmi dokuz. Aynen. Patates. Evet, bir tane de havuç alıyoruz şöyle. bir yirmi dokuz. En büyüğünü aldım o. Ama bana koy.
Az önce onu bırakmıştık ya.
Aynen. Evet. Şimdiden doldu kolumdaki. Şöyle bröçün aldık fırına atmaya. Onun da fiyatı altmış dokuz sent. Sepete koyduk. Let's go. Bu akşam menümüzde somon, patates, salata, böyle somonlu sebzeli somon var. Ne kadar karışık anlattım. Şimdi şuradan sosa bakalım mı? O yüzden somon alacağız. Patates aldık, havuç aldık. Şimdi buraya bir tane trüflü mayonez gelmişti ama ilk gün bitti geldiği gibi ona bakıyorduk ama bulamadık.
Bence böyle bir araba.
Evet, tüm videolarda gösterdiğim remolade üç doksan dokuz. Bir önceki video ne kadardı hatırlamıyorum. Şu nasıl bir şey acaba? Patates sosu. İlk defa gördüm.
Ne?
Şu patates sosu. Neyse, şurada trüflü mayonez vardı. Ama yok şu an. Bulursanız alın, çok iyi. Tamam, evde ketçap yok. Ketçap hemen bozulmuyor. Bunu aldık. iki yirmi dokuz. Devam. Tavuk salamı. bir altmış dokuz. Bundan da bir tane alalım. Bir de şuradan kaşar. Kaşarımız evde biraz nanay oldu. Şundan da kaşar alalım. iki doksan dokuz. Bunun fiyatı hiç değişmiyor. Hep aynı. Evet. Evet. Rewe'de şu yoğurt. iki elli dokuz. Nasıl Şeyma?
Çok güzel.
Sen bayılıyorsun bu yoğurda değil mi? Buraya gelirseniz şu Türk yoğurdundan alın. Gerçekten çok iyi. Bir tane şu montelerden alalım. Biz seviyoruz bunu. iki altmış dokuz.
Evet, geçen videolarda hiç göstermemişim. Tereyağlarının fiyatları. Ve bu Kerrygold en iyi markalardan biri. Yani iyi almak istiyorsanız şöyle altı euro civarı tutuyor. Ama Rewe'nin kendi markası da gayet uygun bence, iki otuz dokuz. Şurada yumurtalar. üç altmış dokuz. Yumurtalar da hiçbir zaman değişmiyor bence. Ben her zaman bu bio olanlardan alıyorum. Serbest gezen tavuk oluyormuş. Onlar da üç altmış dokuz. Bizim bu arada evde yumurtamız falan olduğu için o tarz şeyler almadık. Veya süt. Ee, yine de size fiyatları çekiyorum ama. Biz galiba sadece bu akşamlık bir şey aldık <laughs> yemeğe. Bir de yanında ihtiyaç şeylerini alıyoruz. Ee, ihtiyacımız oldukça zaten her gün okuldayız. Okul çıkışı gelip buradan hep alıyoruz yavaş yavaş. Biz şimdi buradan marketlik şeyleri aldık. Kaşar, salam tarzı, patates, salatalık, salatalık diyorum, domates. Şimdi tuvalet kağıdı, kağıt havlu, diş macunu tarzı şeyleri e, D M'e gideceğiz. Oradan alacağız. Orayı da çekeceğim şimdi size. Balık bakıyoruz şu an. Şunlar iyi. Evet o. Bakayım. İkili mi o? Küçük de aslında ama. Şöyle göstereyim. Biraz pahalı. Bir gün de şey yaparız, karides. Karides ne kadar? Karidesin fiyatı yazmıyor galiba ama. Oo evet. O da on iki euro. Balıklar biraz pahalıymış. Dört tane var içinde. Nasıl fark ettin bunu?
Bilmiyorum, Nutella yazıyordu kocaman.
Sabah alıp okula götürülür bu arada dışarıda para vermektense. Ama doğrusu dört tane kruvasan dışarıda daha ucuz galiba. Ay pardon. Mini ama pişince büyür. İster misin?
Deneyebiliriz.
Al hadi. Onu da alalım. Wow. Bayağı iyi.
Farklı.
Bu arada bu ünlü bretzellerin burada donuk halleri de var. O videoyu duraklattım. Bu bretzellerin burada donuk halleri de var. Buradan alıp direkt fırına atabiliyorsunuz. Onların fiyatları da böyle. Arkadaşlar bu Almanya'nın dondurma çılgınlığı. Bakar mısınız? Burası full dondurma ve aynı zamanda arkası da full dondurma. Gerçekten şaka gibi.
Şu tavuklardan da alıyoruz. Akşam yemeği güzel oluyor. Onun fiyatı neymiş? Şu galiba değil mi? iki yetmiş yok. Chicken Bites nerede yazıyor ya? Yazmıyor vallahi burada.
Mı? Bebeğim.
Allah yüksek ihtimalle üç euro falandır diye tahmin ediyorum. Evet, bir kaçamak yapıp cips aldık. Şöyle göstereyim. kırk sekiz yetmiş dört tuttu. Evet, kırk sekiz euro tuttu. Balıklar olduğu için o kadar tuttu kesinlikle. Yoksa çok da bir şey almadık yani. Ve neyi unuttuk?
Ne unuttuk?
Gel bakalım neyi unuttuk.
Ne unuttuk?
Tahmin et.
Hatırlamıyorum.
Ne unuttuk biliyor musun? beş euroluk Pfand'dan aldığımız indirim şeyini unuttuk. Cebimde duruyor.
Harika güzel.
Aslında kırk üç euro ödeyebilirdik.
Olsun, yarın alırız.
Aynen, biz de yarın başka bir şey alırız. Şimdi Rossmann'a mı D M'e mi?
Hiç fark etmez.
Bize dönse de devran. <laughs> Şimdi girelim, tuvalet kağıdı alalım, kağıt havlu alalım, diş macunu alalım. Belki aklımızı başka bir şeyler çelerse onları da alırız. <laughs> Gidip bakalım. Burayı birkaç tane videomda gezmiştik, hatırlarsınız, Depot. Abi burada hep mi indirim olur ya? Hep eksi yüzde yetmiş, eksi yüzde yetmiş. Ama içerisi çok güzel. Hep konsept değişiyor. Bayağı tatlı. Direkt yolumuzun üstünde Rossmann'a giriyoruz. Evet, diş macunları. Şu Elmex mi ya? Ben bir şey de görmüştüm. Ünlü bir tane diş macunu var. Dişleri beyazlatıyormuş. Ama şu an bulamadım. Parodontax olarak <laughs> biliyorum. Bir de Colgate biliyorum. Aa, Sensodyne de var. Türkiye'de de pahalı ama değil mi? Diş macunlarının fiyatları.
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Ee, hangisinden alsak karar veremedik. Neyse şundan alalım. Şöyle göstereyim size. Şöyle rolonların fiyatını da göstereyim. Ben şundan alıyorum. Zeliş abla bu videoya dislike.
Dislike.
Annem nefret ediyor rolon ve deodorantlardan. O yüzden hani kusura bakma, maalesef aldım.
Şu maskelerin fiyatlarına da bakıyorduk.
Neyi?
Garnier'ın bir altmış beş. Şu göz altıma... Ay çok tatlı.
<laughs> Kızları kandırmak bu kadar kolay.
seksen sekiz sent. Evet, kızları kandırmak gerçekten kolay bu kadar. Hadi bir tane seç. İki tane C vitamini maskesi aldık. Bu akşam evde keyif yapacağız. Evet. Türkiye'de çok ünlü olan Elf. Yani burada bir ünlülerini görmedim ama Rossmann'a da gelmiş. Bunlar ne?
Ne?
Şu fondöten mi?
Herhalde.
on altı euro. Bu, bu da fondöten. Anlamadım. Flashları on euro. Neyse. Tuvalet kağıdı kısmına geldik. Şöyle direkt X X large mı alsam ya? Eve de yakınız zaten. Şu yedi altmış beş. Bu beş on beş. Ne fark var?
beş on beş o değil bence. beş on beş şu, bu altı doksan beş.
Ee, altı doksan beş. altı doksan beş, yedi altmış beş. Sence hangisi? <laughs>
Biri dört katlı, biri üç katlı.
dört katlı mı, üç katlı mı? <laughs> Hadi dört olsun. <laughs> elli santim lafını yapmayıp bundan alalım. Hadi. Bir de kağıt. Kağıt havlu. O ağır mı elinde?
Hı.
Şöyle alsam evde de yer yok ki. Neyse şöyle dörtlü alayım ya. Sonra tekrar alırım. Zaten iki üç haftaya Türkiye'ye döneceğiz. Şunu da. Onun fiyatı da iki seksen beş. bir elli dokuz. Türkiye'de de ucuz mu bu kadar ya yumuşatıcılar? Burada biraz fazla ucuz gibi.
Türkiye'de yumuşatıcı almadım.
Ben de. Annem yumuşatıcı kullanmama da kızıyor. O yüzden bak on yedi euro Persil. Çamaşır makinesi için. Bu şey e, Türkiye'de ne vardı ünlü? Unuttum adını.
Sleepy.
Sleepy. <laughs> Sleepy'lerin çakması domuz. Hangisi? Mutfağı şey. Hangisi banyo? Bunların hiçbir banyo değil sanki.
Özellikle öyle ayrılıyor mu?
Evet, bir tane sadece banyo için vardı ama göremedim. Evet, bir tane de bundan aldık. İkili bir seksen dokuz. Şeyma'nın çöp poşetiyle yürümesi.
Buradan da banyo, tuvalet ihtiyaçlarımızı, diş macunumuzu falan her şeyi aldık. Omzum kopmak üzere. Artık eve gitme vakti. Şu TikTok'ta içine sihir yapıp böyle oyuncak çıkan şeyin fiyatı ne kadar olabilir? doksan euro. doksan euro kaç para yapıyor? üç bin küsür yapıyor.
bin dört yüz, üç bin beş yüz galiba. Emin değilim.
Allah akıl fikir versin diyorum bu çocuk oyuncaklarına. Yani bu fiyatlar veren varsa zor. Hemen koydu araya abi. <laughs> Kıl gibi. Sen de koy Şeyma. Aynı surat ifadesini yaparak. <laughs>
Noch mit dabei?
Ya ya. yirmi altı.
sechsundzwanzig Euro neun.
Rossman alışverişimiz de yirmi altı euro tuttu. Pahalı olan şey ne ya? Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı yüzünden böyle tuttu. Şimdi yavaşça gidiyoruz eve doğru. Evet, halimiz tam olarak böyle. Bir dolu poşetle eve doğru gidiyoruz. Ee, bu alışveriş videomuz biraz kısa bir video oldu. Çünkü e, <laughs> haftalık değil de böyle günlük alışveriş yaptık gibi oldu. Biraz daha temel ihtiyaçları aldık. Böyle e, günlük gittikçe haftada bir falan çekmeye çalışırım. Daha farklı ürünler de çekerim. Gösterebildiğimi göstermeye çalıştım. Aslında videonun başına şey yazacaktım. E, Pfand'dan aldığımız parayla nasıl alışveriş yapıyoruz? <laughs> Ama şişeleri verdik. Cebimize koyduk fişi. Fiyatı indirtmeyi unuttuk. Olsun, yapacak bir şey yok. Onu da yarınki minik bir şey aldığımızda o beş euroyu orada kullanacağız artık. Peki biz niye o kadar gezdik gezdik geri buraya geldik? Şimdi bizim sınav haftamız var. Şubat'ın üçü ve yedisi arası. Onun için geldik. Sınavlara çalışıyoruz. Sınavlarımızı yapıp yedi Şubat'tan sonra tekrar Türkiye'ye geri döneceğiz. O süre zarfında da burada size videolar çekeceğim. Yarın sabah planımız erkenden kalkıp okula gitmek. Değil mi Şeyma?
Tamam.
Yarın da size okulda bir günümüz videosu çekeceğim. İnşallah kısmetse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ara ara böyle market videoları yapmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Fırsat oldukça çekeceğim böyle minik minik şeyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım planlarız ve yarın güzel bir üniversite vlogu çıkartırız. Artık eve geldik. Teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>